Efsun. Efsun. Efsun.
Hmm.
Hmm. Efsun. Günaydın.
Günaydın. Niye durduk, geldik mi?
Geldik.
Gelmişiz. Gelmişiz Emir.
Geldik.
Hoş geldin.
Hoş geldin. Çiftlikte kimse var mı?
Yok, yok babam herkesi göndermişti. Sadece sen ve ben varız.
Hmm.
Çınar ağacının altına minder sereriz. Gündüzleri orada yatarız. Geceleri de yıldızların altında.
Yatarız. O kadar mutluyum ki. Herkesten uzakta, senle, baş başa.
Ben de çok.
Hadi gidelim.
Hadi. Ay. Oh be.
Oh be.
Evimiz. <laughs>
Efsun, birileri var. Şu adam Yaşar'a benzemiyor mu ya?
Emir Yaşar o.
Nasıl Yaşar?
Yaşar?
Aa! Merhabayın ağalar. Hoş gelmişsiniz, sefa getirmişsiniz. Şükür hayattasınız. Sizi sağlıklı, sıhhatli görmek ne güzel. Te hey, te hey.
Efsoş. Aa Binnur sen de mi buradasın?
Kocaman olduk da ya. <laughs>
Hoş geldiniz efendim memlekete.
Aa Şirin senin ne işin var?
İşte baktık tehlikedeyiz. Biz de İstanbul'dan kaçalım dedik. Kaya Bey de çiftliğe gidin dedi böyle. Sonuç bu.
Mete?
Aa.
Evet, Kaya Bey de çiftliğe gidin dedi. Sonuç bu gerçekten. Filiz'den kaçıyoruz. Hepimize böyle tehdit mesajları yolladı. Korktuk.
Yok, yok, yok. İyi yapmışsınız buraya gelmekle. Yani Filiz yakalana kadar bir arada hep beraber olmamız çok mantıklı değil mi Emir?
Evet evet öyle de. Siz bizden önce nasıl geldiniz?
Uçakla.
He.
Çok mantıklı.
Mantıklı.
E kıyafetler?
Bunlar yöresel.
Otantik.
Yöresel.
Hoş.
Binnur?
Efsoş, küçük bir sorunumuz var.
Ha.
Kimliğini aldın değil mi?
Aldım.
Ya Cem, sen gerçekten benimle Gaziantep'e gelmek istiyor musun? Ya hem de babanın o kadar evde durun diye tembihlemesine rağmen. Yani duyarsa bayağı kızacak biliyorsun.
Ya kızarsa kızsın. O manyak Filiz bulunana kadar beraberiz. Seni asla yalnız bırakmam.
Tamam. Ha bu arada teyzeme ne Filiz'den bahsettim ne Antep'e gideceğimizden. Yani telaşlansın istemiyorum.
Niyeymiş ya? Gerçekten. Ya söyleyelim artık. Abime, Efsun'a, teyzene. Ya ben böyle gizli saklı iş yapınca bana daraltı geliyor.
Cemciğim Antep'ten dönünce söyleriz olur mu? Şimdilik çaktırmasan bir şeyler idare et.
Kanka gibi mi davranacağız?
Antep'e gidiyoruz Cem. İnsanlar konuşur, soru sorar. Eve girip çıkma saatlerimize karışırlar falan. Hiç gerek yok, boş ver kalsın.
Sen şimdi Antep'e gidince köylü gibi mi davranacaksın?
İstesen de istemesen de sen de öyle davranacaksın canım. Antep'e giden Antepli olur.
Ay şaka yapıyorsunuz.
Yok ya ne şakası, gerçekten böyle yani güzelce derdimizi anlattık. Bu şekilde oldu, şaka falan yapmıyoruz.
Çok net önce kovdu bizi, hiçbir şey dinlemeden kovdu.
Şimdi o bizi kapıdan kovunca biz de bacadan geri girdik. Dedik ki bizi Kaya Bey yolladı. Bunu duyunca bir sinirlendi, çıkardı çifteyi. Daha gerisini anlatmıyorum.
Evet öyle yaptı yani gerçekten bir manyaktan kaçarken yolda da başka bir manyak yani. Kusura bakma senin babaannen ama Efsun.
Ya benim babaannemin burada ne işi var ben onu anlamıyorum ya.
İşte baban gidince gelmiş yerleşmiş çiftliğe Pervin'e bırakmam diye. E bizi de görünce çalışanlarını gönderdi kimsenin hayatını tehlikeye atamam diye. E biz de çalışanların yerine çalıştırıyor işte şimdi.
E, Efsun gerçek babaannem mi? Çünkü ben geldiğimde yoktu.
Yok yok. Gerçek babaannem. Zarife.
Adıyla bu kadar yani ters düşen bir insan da tanımadım. Eskiden de huysuzdu ama şimdi arşa çıkarmış Efsun.
Sabahtan beri domates rendeliyorum. Ellerim hıtır hıtır oldu ya. Rezalet.
Hıtır hıtır olmuş.
Ay ben de kümesteyim ya.
Sürekli çalıştırıyor ya. Silah zoruyla yapılacak şey mi bu?
Çifte senden
Ya.
İnanılmaz rezalet.
Gerçekten Hani zaten biliyorum Zarife'yi
Seni de hiç sevmiyor. Nefret ediyor senden.
Benden mi nefret ediyor? Benden niye nefret etsin ki?
Ya sen kebapçıyım dedin. Sonra doktor çıktın ya. Ondan herhalde.
O benim yalanım değil ki, senin yalanındı.
Ha, tamam neyse ne. Seni sevmiyorsa da sever. He, hepinizi sever.
Ben hiç sanmıyorum onu seveceğini. Hiç sevmiyor seni.
Çünkü Zarife Hanım bu dünyada bir tek beni sever.
Doğru söylüyor.
He. Hey! Oh hey!
Allah kaç, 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 kaç. Bana kesin soğan doğratacak şimdi.
Nereye kaçıyorsunuz ya? Buraya gelin. Babaanne! Babaanne!
Oh!
Babaanne.
Kim bu hop hop?
Hop hop.
Ee, hop doktor, hop kebapçı, hop nişanlı, hop yalancı. Bu adam o adam değil mi?
Babaanne, Emir benim...
O gidecek. Bu adamı çiftliğimde istemiyorum.
Babaanne lütfen ya, biraz hatırım varsa.
Hele sen, hele sen hiç konuşma Efsun Hanım. Gizli gizli ananın yanına gitmişsin. Anan sana hastaneyi vermiş, üstüne çiftliği vermiş. Sen de babanı satıvermişsin değil mi?
Babaanne bunları sonra konuşalım mı? Anlatacağım sana her şeyi.
Konuşalım tabii, konuşalım. Benim de sana söyleyecek bir çift lafım var herhalde. Arkadaşların canımız tehlikede dedi de acıdım içeri aldım. Ama bu adam gidecek.
Zarife Hanım, kusura bakmayın ama Efsun'un canı tehlikede. Onu bırakıp hiçbir yere gidemem.
Hop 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 hop. Hop efendi, hop dedik anlamadın. Buraya bak. Efsun ağa kızı. Burası da Antep. Hiç kimse onun kılına zarar veremez. Anladın mı?
He, tamam babaanne. Onlara da zarar veremesinler. Polis yakalayacak zaten kadını. İki gece kalacaklar ya. Tanrı misafirleri günahtır, ayıptır.
Zarife babaanne sonra bütün Antep seni konuşmaz mı ama misafirlerini gönderdi diye.
Rezillik.
Sen sus be. Zirzop. Zaten seni bebekken bile sevmezdim.
Bebekten haz etmeyen de ne bileyim yani.
Neyse tamam babaanneciğim. Kalsınlar birkaç gece. Birkaç gün daha. Ha?
Bahçede yatsın.
Bahçe, şu bildiğimiz burası yani değil mi?
Adamların hiçbirisi içeri girmeyecek. Hepsi bahçede yatacak.
Tamam. Tamam babaanne. Sen hiç merak etme tamam.
Tabii. Ya bahçe zaten. Hava da sıcak.
Canımsın. Ben gideyim gönlünü almaya çalışayım nasıl olacaksa. Ay babaanne, babaanne.
Sen bittin, taktı sana. Tamam bittin sen cadı. Bebekliğimden beri haz etmiyormuş benden lafa bak.
Emir.
Baba.
Ya oğlum çok merak ettim seni. Bir küçücük mesaj atmışım bana iyiyim diye. Ondan sonra telefonu sürekli kapalı.
Dağdaydık, çekmiyordu telefon. Şimdi Antep'e geldik. Bak bütün ekip burada. Babam.
Merak etme diye aradım. Klinik kapanmış. Gülden meselesini de yeni öğrendik. İyi misin sen?
İyiyiz, iyiyiz. Halledeceğiz bir şekilde oğlum. Onu da halledeceğiz. Biz neler atlatmadık ki. Yani doğruyu söylemek gerekirse yani ne klinikte ne fabrikada gözüm var. Ha, siz iyi olun da.
İyiyiz biz iyiyiz, merak etme. Anneme ulaşamadım.
Ee, annem biraz sana küs. Yani böyle haber vermeden çekip gittin diye. Neyse birkaç gün arama sen. Ben onunla konuşur aranızı düzeltirim. Sonra da gelir işinin başına geçersin.
Baba ben kliniğe dönmeyeceğim.
Tamam oğlum. Benim yüzümdense gelir gelmez her şeyi sana devredeceğim.
Hayır, senin yüzünden değil. Önceliklerim değişti. Seninle önemli bir konu konuşacağım. Hayatımla ilgili.
Tamam oğlum. Konuşalım şimdi işte dinliyorum seni.
Şimdi olmaz. Daha sonra konuşuruz. Baksana şu halimize.
Göster bakayım.
Haremlik selamlık oturuyoruz.
Oo! Vallahi siz şimdiden köy hayatına başlamışsın yani. Alışmışsın sen.
Ya gülme baba ya. Başımız fena dertte burada.
Aman aman oğlum yeter ki başım bu şekilde dertte olsun. Ha, siz iyi olun da. Emir. Seni çok seviyorum oğlum.
Ben de seni.
Bir şeye ihtiyacınız var mı orada?
Ha, yok yok. Aa, aslında benim evden birkaç eşya alıp bana göndersen iyi olur ya.
Tamam. Yani sen neye ihtiyacın varsa bana mesaj at, ben gönderirim.
Tamam yazarım. Baba. Her şey için sağ ol.
Ne demek? Siz iyi olun yeter. Hadi bekletme artık sen köyünün başına geç.
Hadi görüşürüz. Yani Gülden'in bunca zaman bizi sahte diplomayla kandırmasına inanamıyorum.
Evet ya, yani kızın yüzünden resmen klinik kapandı ya.
Hayır ya, şu Filiz yakalansa da biz İstanbul'a dönsek, İstanbul'a dönebilsek işleri daha çabuk halledebilirdik. Emir özellikle İstanbul'da olsaydı işler şu anda hallolmuştu.
Ben İstanbul'a dönmeyeceğim.
Nasıl?
Antep'e yerleşiyoruz Efsun'la.
Ha.
Antep'e yerleşiyoruz, kebapçı mı oluyoruz? Cerrah adamsın sen, ne diyorsun? Emir klinik ne olacak? İstanbul'a kalkın gidelim hep beraber.
Ben dönmeyeceğim. Hem siz varsınız.
Ya, aynı şey değil.
Doğru doğru. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Hayırlısı olsun denir böyle şeylerde. Kararlı çünkü. Hayırlı olsun.
Şunun yılışmasına bakar mısın Allah? <laughs> Hayırlı olsun. <laughs> Evet. Emir gelmiyor, hayırlı olsun. Hadi bakalım tek başınasın. <laughs>
En azından biraz üzülmüş numarası yap.
Ben böyle üzülüyorum. Dengesizleşiyorum, gülüyorum böyle. Çok üzgün olduğumda gülüyorum.
Ya biz hiç üzgünlük görmedik de senden mi öğreneceğiz? otuz iki diş üzgünlük görüyoruz şu anda ya. Ben senin aklını okuyorum şu anda. Hormonlarını şu anda hissediyorum. Yaşam koçu olmaya falan da gerek yok. Şu anda senin aklından geçen şu. Emir gitsin, klinik bana kalsın. Yok efendim Emir'in odası da bana kalsın. E odası kalıyorsa hastaları da bana kalsın. Zaten koltuğu sana kalsın. Bir de masası kalsın ki ayaklarını uzatasın be. Neyse tamam hadi bunu geçtik de bu Zarife Hanım ne yapacağız ya? Kadın az önce masaya silahla oturdu, silahla kalktı. Bizim hayatımızda neden silahlı kadınlar var ya? Filiz bitti, Zarife Hanım başladı. Hiç de zarif bir hareket değil yani.
Öyle öyle gerçek odun taşıtıyor bana. Ben teknik bir insanım. Şimdi o ağır şeyleri yapamam işleri. Yani belim ayrıldı ya. Odun kütük taşıtıyor bana.
Dayanın biraz daha, sıkın dişinizi.
Allah ağzımız kurudu be. Bir su getiren olsa da içilse. Bir soğuk sular içsek.
İstedin oldu.
Vallahi keşke başka bir şey isteseymişim Binnurcuğum.
Nasıl ya?
Su koyanlarınız bol olsun.
Özelse biz kalkalım.
Özel değil de güzel be. <laughs>
Bizim yüzümüzden şu ekibin düştüğü hale bak. Babaannem de tuzu biberi oldu. Ay şu Filiz bir yakalansa da kurtulsak yeter, şiştim ya gerçekten.
Hayır, haremlik selamlık oturmak nedir ya? Hangi çağdayız artık?
Antep kadını ne yapacaksın? Neyse idare edelim. İdare edelim biraz.
Gidiyoruz zaten.
Edeceğiz artık.
Gözleri de üzerimizde.
Geliyor geliyor.
Öyle mi?
Önünüze bakın, önünüze. Hadi. Çiftlikte dünya kadar iş var. Yiyin de kalkın haydi.
Zarife Hanım, yalnız biz burada işçi değiliz, misafiriz biz. Tanrı misafiri. Zaten karın tokluğuna çalıştırıyorsunuz, biz dinleneceğiz biraz.
<laughs> Ay bir diyetisyenin de yani en acayip sözleri herhalde bu. Ay Zarife babaanne, bunlar İstanbul bebesi oldukları için bilmezler yani.
Sen de İstanbul'a gidince bayağı havalanmışsın ha. Dilin uzundu, arşa kadar uzamış maşallah.
Ne alaka?
Kalkın, kalkın hadi.
Yersin.
Hadi.
Tamam biz de mi?
Geliyoruz.
Tamam.
Aa polis geldi.
Aa.
Emir.
Polis mi?
Kapıda polisler, arkanızda katiller. Rezil ettiniz beni Antep'e be. Rezil ettiniz.
Emir.
Efsun Hanım merhaba.
Merhabalar. Ha, Filiz'i yakaladık deyin ne olur.
Maalesef henüz yakalayamadık. Ama şehrin bütün girişlerini kapattık. Eşkalini gerekli olan her yerle paylaştık.
Bizim yapabileceğimiz bir şey var mı?
Çiftlik dışına gerekmedikçe çıkmayın lütfen. Kadının akli dengesi yerinde değil. İki kez öldürmeyi denemiş. Bu işin şakası yok.
Biz de nöbet tutarız.
Sizde numaram var. Bir ihtiyacınız olursa, ne gerekirse arayın beni, olur mu?
Çok sağ olun.
Sağ ol.
Rica ederim. İyi günler.
İyi günler.
Manyak kadın burada da bulamaz herhalde bizi.
Hakkımızda her şeyi öğrenmiş. Burayı da öğrenmiş olabilir. Akşam dönüşümlü nöbet tutalım.
Nöbet olur da dönüşümlü olmasın. Çünkü dönüşümlü olursa sıra bana da gelir. Biz Zarife Hanım'a rica edelim, o dönüşümlü olarak kendi kendine nöbeti tutsun. Çünkü o tüfekli bir insan.
Zarife Hanım bizi eve almıyor. Zaten bahçede yatacağız.
Oh, o da iyiymiş.
Akşam odana geleyim mi?
Gel. Camı açık bırakırım ben. Ben oradan içeri gelirsin.
Olur. Kostüm böyle mi geleyim? Şalvarla falan mı geleyim?
Böyle gel. Böyle gel. Ben de böyle olurum.
Tamam. Atlet de de gel.
Atlet de kalsın.
Hani olmaz ya, akşam nöbette diyorum, korkarım falan. Odana geleyim mi?
Pencereyi açık bırakırım. Yani istersen.
Neyse arkadaşlar, babaannemi bir süre daha yani birkaç gün idare edelim. Madem çiftlikteyiz hadi işe koyulalım.
Evet, bunu da bir iş olarak düşünmeyelim. Bir hafta sonu aktivitesi olarak düşünelim. İnsanlar neticede dağın başına çıkıp şehir insanları e, meyve sebze toplamak için para veriyor ya.
Doğru.
Efsun.
Emir.
Seni seviyorum.
Seni seviyorum.
Akşam gizlice odana geleceğim.
Pencereyi açık bırakırım.
Efsun!
Ha?
Buraya gel.
Ha, geldi.
Hadi bakalım. Herkes işini gücünü bıraksın. Tarlaya gidiyoruz.
Haydi.
Aa hocam. Hoş geldiniz. İyi misiniz?
Canan. Asıl sen hoş geldin. Burada mıydın?
Evet. Benim sekreterim oldu. Ne var? Anlat kızım.
Ee, hocam ben bugün esnafı gezdim. Alacakları hesapladım. Bu Antep'te sütleri verdiğimiz yer var ya, işi oldukça ucuza kapatıyormuş. O yüzden gittim hemen yeni bir tesiste anlaştım. Bu arada traktörümüz de hazır. Yapılı tarla yolunda bekliyor hocam.
Aferin. Heh.
Hocam.
Ne var?
Ağız alışkanlığı, ağız alışkanlığı.
Hadi bakalım hadi. Yallah.
Hadi.
Efsun hadi. Hadi.
Tarlalar mı?
Hadi.
Kaç tane tarla var?
Hop.
Tarlalar dendi ya.
Buyurun.
Sen benimle geliyorsun. Yürü.
Ay. Artık elim, ayağım, hiçbir yerim tutmuyor ama hala çalışıyorum. Nasıl oluyor bu?
Ya Meteciğim ne olur nazlanma ya. Ne olur nazlanma. Filiz'den kurtulduk. Hayatımız yerinde şu anda. Doğayla baş başayız ya. Sapla, sapla gitsin.
Tamam. Of.
Yükleri alta koy.
Ay.
Ne oldu?
Ne oldu?
Ay diken mi var bunun içinde? Battı, elime battı.
Aa.
Hayvanlar nasıl yiyor bunu?
E, eldiven giymemişsin ki şapşal.
Balyanın eldiveni mi var? Niye kimse takmamış?
Hayır şimdi eldiven taksaydım böyle olmazdı diyoruz. Ay, kaşınıyor mu? Kaşınır bu şimdi. Bayla kaşıntısı da geçmez.
Kaşınıyor, yanıyor ayrıca.
Kaşınıyorsun. Benim kendi yaptığım merhem var. Kaşıntıya, egzamaya birebir.
Öyle mi?
Dağlardan otlar toplamışım. Onlarla yapıyordum da gel o merhemi vereyim sana. Gel.
İşe yarar mı?
Tabii ki de yarar, gel.
Sırganot mu var içinde, ne var?
Gel, gel, gel bakalım, gel, gel. Çabuk ol, çabuk. Çalış birazcık. Ha, aferin, aferin. Neymiş? İstanbul'da otobanlarda zıp zıp gezmeye benzemiyormuş değil mi? Hadi. Aferin sana. Ee, Antep'e yerleşecekmişsin öyle duydum.
Bakın Zarife Hanım. Anlıyorum. Gözümü korkutmaya çalışıyorsunuz. Ama ben kolay kolay pes etmem.
Ha şunu bileydin. Bana bak. Ben senin gibi adamları bir kilometreden tanırım, bilirim. Sen Efsun'un kalbini kırarsın, hevesini alırsın, defolup gidersin.
Zarife Hanım, şu an size ne desem bana inanmayacaksınız. O yüzden bırakalım, zaman göstersin.
O zaman dilin değil bileğin konuşsun. Hadi, hadi, hadi. Çabuk ol, çabuk, çabuk. Hadi, hadi. Oo, oh, aç kaldı herkes. Hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.